Dudaklarda kabuklanma nasıl geçer? Dudak kuruluğuna karşı tavsiyeler. Dudak bakımı birçoğumuz için genellikle ihmal edilen bir konudur. Özellikle soğuk ve sıcak havalardan etkilenerek kuruma ve çatlama meydana gelebilir. Ayrıca C vitamini, B6 vitamini eksikliği ve stres dudaklarda kabuklanma ve uçuk problemlerine davetiye çıkartabilir. Dudaklarda kabuklanmayı oluşmadan engellemek için günlük yaşamınıza bazı alışkanlıklar eklemeniz gerekiyor. Kuruyan ve çatlayan dudaklarda kabuklanmalar meydana gelir. Rahatsızlık hissi verdiğinden sürekli elimiz gider ve dolayısıyla koparma ve ısırma ihtiyacı duyabilirsiniz. Dudakta oluşan kabuklanmaları soymak, yolmak dudağın genel görünümünü olumsuz etkiler. Yaralara mat ve sağlıksız bir görünüme sebep olur. Ancak dudak kabuklanmasını ortadan kaldırmak sanılan aksine oldukça kolaydır. Bunun için evde uygulayabileceğiniz bazı yöntemler her zaman bulunur. Özellikle kış aylarında dudaklarda kuruluk şikayeti artar. Bunun için olumsuz hava koşullarına karşı dudaklarınızın üstünü hafifçe örtebilirsiniz. Dudaklarda ölü cilt hücrelerini ortadan kaldırmak için diş fırçasıyla nazikçe fırçalayabilir ya da ıslattığınız havluya dudaklarınızı ovalayarak ölü derileri yok edebilirsiniz. Bu işlemi yaparken bastırmamaya dikkat edin. Dudaklarınızı tükürükle ıslatmamaya özen gösterin. Çünkü ıslak dudaklar hızlıca kurur ve çatlamaya meyilli hale gelebilir. Tabi kabukları koparmamak da önemlidir. Çünkü kabuk altında kanamaya sebep olabilir. Yiyeceklerinizdeki tuz miktarını olabildiğince azaltmaya çalışın. Cildinizin nemli kalması için su tüketimini arttırın. İçten dışa etki yaratmak, düzenli su içmek çok önemli. Hem unutmayın, su içmenin birçok faydası var. Kullandığınız kozmetik ürünlerine dikkat edin. Onları düzenli bir şekilde yenileyin. Sürekli ruj kullanımı dudaklarınızın hava ile temasını engelleyerek dudakta çatlağa neden olabilir. Ayrıca eskimiş makyaj malzemeleri cilt gibi dudaklarda kötü reaksiyonlara sebep olabilir. Kış aylarında bulunduğumuz ortamda ısıyı sağlarken diğer taraftan da ortamın kuruması kaçınılmazdır. Oluşan nem ve kuru havayı ortadan kaldırmak için ortamı havalandırmak iyi bir fikirdir.